Saygıdeğer izleyiciler, hepinizi tekrardan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Uzun bir video çekemedik YouTube'da. Bugün güzel bir konu var. Ölünceye kadar bakma sözleşmesi. Sizin de yakınlarınızda bu sözleşmeler son zamanlarda çok fazla artmaya başladı. Çünkü Türkiye'nin yaşlı nüfusu artıyor ve mal varlığı veya işte bir emekli aylığı olan yaşlı nüfusu arttığı için bu kişiler kendilerinin bu bakım hizmetlerini yaşlılığında görmesi için ya gayrimenkullerini özgülemek, devretmek suretiyle veya bunu vaat etmek suretiyle veya maaşını özgülemek veya bunu devretmek suretiyle ölünceye kadar bakma sözleşmesi yapmaktadırlar. Ben ölünceye kadar bakma sözleşmesini kısaca bir değineyim. Bu Borçlar Kanunu'nda düzenlenen bir sözleşmedir. Burada sözleşmenin tanımı net. Diyor ki ölünceye kadar bakma sözleşmesi bakım borçlusunun bakım alacaklısını ölünceye kadar bakıp gözetmeyi, bakım alacaklısının da bir mal varlığını veya bazı mal varlığı değerlerini ona devretme borcunu üstlendiği sözleşmelerdir. Bu tüzel kişi de olabilir, bakım yükümlüsü, yani bakacak kişi bu huzur evleri, işte kamunun gerekirse işte rehabilitasyon merkezleri falan. Gerçek kişi de olabilir, bir akrabanız, yakınınız, çocuğunuz olabilir. Bizim burada videoda üzerine düşeceğimiz konu şu. Ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle kötü niyetli olarak mirasçılardan mal kaçırılması mümkün mü? Bu mal kaçırma durumunun ispatı nasıl yapılıyor ve bunun iptali tenkis veya tapu iptal tescil davasında şartları nasıl olacak? Bu spesifik bir konu, önemli bir konu. Mesela uygulamada şahıs 3 çocuğu var. Bir çocuğunu daha fazla seviyor veya onun yanında kalıyor. Mal varlığını büyük kısmını veya tamamını veya bir kısmını bu çocuğuna devrediyor. Ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle ve buna mukabil de çocuğu tabii sözleşmenin şartı öyle. Ölünceye kadar bu kişiye bakma yükümlülüğü altına giriyor. Aslında kişi burada bir süre söz konusu değil. Çünkü kişinin ne zaman vefat edeceği bilinmediği için. Yani bu 2 yılda sürebilir, 5 yılda sürebilir, 15 yılda sürebilir. Bu belirli değil. Burada önemli olan niyet, niyetin ve şekli. Mesela kişinin bir dairesi varsa devretmek istediği ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle. Burada mesela Yargıtay diyor ki bir payını devretme imkanı varken tamamını niçin devretti? Veya işte bir örf adet, o yörenin gelenek görenekleri çocukların babasını veya annesini veya dedesini, ninesini bakmasını yükümlü kılıyorsa bunların bir mal karşılığı olmayacağı, bunun bir kültürel zorunluluk, bir inanç gereği veya bir kültür, örf adet, gelenek zorunluluğu şeklinde olması durumunda bunun mümkün olup olmadığı sonuçlarına doğru gidiyor. Mesela eğer böyle bir kültürde ise bu mal varlığının devredilmesini diğer çocuklardan mal kaçırma olarak algılayabiliyor Yargıtay. Yargıtay'ın burada devredilen malın muris muvazaası kaynaklı tapu iptal tescil veya tenkis davasına konu olup olmayacağına yönelik kriterlerini belirlemiş. Demiş ki ölünceye kadar bakma sözleşmesinde devir borcu yüklenen murisin mirasçıların saklı payını zedelemesi halinde, yani O kişilere hiç veya bir kısım zorunlu bırakılması gereken miras payının bırakılmaması ve bunun aşılması. Bu durumda tenkis davası. Murisin dava devre konu taşınmazın tereke içerisinde makul sınır içerisinde bulunmaması. Mesela 2-3 dairesi varsa birini makul devredebilir ama 3 taşınmazı var, 3'ünü birden devrettiyse bu makul sayılmıyor. Devralacaklısının bakım görevini yerine getirmemesi. Mesela çocuk hiç bakmıyor annesine babasına, buna rağmen ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle malları üzerine almış. Bunlar iptali mümkün mü değil mi? Hiç bakmadıysa bunun bakım yükümlülüğü ispat görevi çocuğa, yani mal devri yapılan bakma yükümlüsüne ait. Bunu da vurgulamakta fayda var. Veya yörenin adetlerine göre biraz önce bahsettim. Mirasçılardan mal kaçırma veya bağışlama iradesi taşıması halinde miras payları oranında tapu iptal tescil davası veya tasarruf nisabını aşma, saklı paydaki tasarruf nisabını aşması durumunda da tenkis davası açabileceklerine yönelik Yargıtay 1. Hukuk Dairesi'nin güncel 2022'ye 1086 esas, 2022'ye 3228 karar sayılı karar var. Bu kararın teferruatında bu konu çok uzun uzun tartışılmış ve miras bırakan iradesinin mal kaçırma mı yoksa gerçekten kendisini bakmaya yönelik edimin karşılığı olarak bir tasarruf mu olduğu yönündeki tartışmayı yapmıştır. Ve burada önemli olan bir konu var. Yüksek Mahkeme ölünceye kadar bakma sözleşmesinin muvazaalı olduğu iddiası nedeniyle tapu iptal tescil ve saklı pay oranı zedelendiği iddiasıyla tenkis talepli davanın gelmesi halinde nelere dikkat edileceğine hükmetmiş. Karardan aynen alıntı yapıyorum. Diyor ki sözleşme tarihinde murisin yaşı, mesela adamın 40 yaşındadır, 30 yaşındadır, yani öyle bir bakmaya muhtaç değildir. Fiziki ve genel sağlık durumu, yani gerçekten bakıma muhtaç mı? Aile koşulları ve ilişkileri, biraz önce bahsettim. Yani örf adet ve bu çocuklarla olan irtibatı, mesela bir çocuğu seviyor mu, sevmiyor mu, çocuklar arasında ayrım yapıyor mu? Elinde bulunan mal varlığının miktarı, dediğim gibi bir dairesi mi var, 10 dairesi mi var? Tamamını mı devretti, pay mı devretti? Temlik edilen malın tüm memalekine oranı, işte biraz önce bahsettiğim şey konu gene. Bunu makul karşılayabilecek bir sınırda kalıp kalmadığı. Yani 3 taşınmazın 3'ünü birden devrederse makul değil. Birini devrederse kimse ona bir şey diyemez. Tek mal varlığını mirasçısına sözleşme kapsamında devreden murisin pay devri yapma imkanı varken tam hisse devri yapması gibi konuların tartışılması gerektiğini ve bunların ispatlanması durumunda ölünceye kadar bakma sözleşmesinin iptali yönüne gidilebilmektedir. Şimdi bu tabii ki diğer mirasçılar tarafından muris muvazaasına dayalı açılabilecek davayla ilgili kriterler. Ben şeye girmedim. Ölünceye kadar bakma sözleşmesi işte devam ederse ne olur? İşte kanun ipotek hakkını nasıl tesis edilir? İşte sulh hakimi, noterler, tapu memurları huzurunda yapılması zorunluluğu, taşınmazın sözleşme yapılır yapılmaz da tapuda devredilebileceği veya sözleşmenin noterde yapılması durumunda işte bakım yükümlülüğü yerine getirilip kişi vefat ettikten sonra da bu kişinin dava açma suretiyle tapu iptal tescille bu sözleşme tapuyu üzerine alması gibi durumlara girmedim. Bunlar teknik konular. Çok da yani Herkes tarafından bilinen konular ama bu muris muvazaasına dayalı tapu iptal tescil konusu bambaşka bir konu. Bundan istifade edeceğinizi düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.